İnsan yetmiyor mesela. Hı, bir tık daha insan. Şunun direkt şeyini değiştir. Buraya kadar gel. Şununkini değiştir. Buraya kadar gel. Bir de şununkini değiştir. Hmm, oldu mu ki? İş olmuştur. Gelir gider dengesini nasıl bütçelik dengesini ayarlayacağız ya? Uf. Hani satacağım yer olsa Tabii ki fırın yok. Bir tane de şurada olsun. Hadi lan bir gelir gider dengesini bir ayarlasam var ya. Olmadı ben bunun yayın dışı deneyeceğim. Yani gelir gider dengesini ayarlamayı. Kervan. Ya kervan tamam. O da tamam. İlk aşaması onun yerleştirilmesidir. Her anıtın bir minimum ve maksimum alanı vardır. Tam olarak inşa edilmesi gerektiğinden anıtlar maksimum alanın bazısının bu aynı zamanda minimum alandaki tüm... Hmm. Ha bunu bir de kendin inşa ettiriyorsun değil mi? O da var. Bak bir süre sonra bunlar su isteyecek. Suyu şimdiden ayarla. Hop. Hatta bir tane daha garanti olsun diye al işçi. Hiçbir zaman en azından susuzluk çekmezler. Peki. Sonra Şura. Öyle olsa. Sonra bu su kuyusuydu. Bazar. Artık bura. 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 Şş, pardon. Neyse. Sütü full çekiyoruz şu an. Sütte sorunumuz yok. Ama ve lakin. Vergide büyük sorunumuz var ya. İlk baştaki batışı önlememiz gerekiyor değil mi? İlk baştaki batışı önlersem gerisi çok kolay gelir. Bak gitgide artıyor otuz iki. Hadi otuz üç ol, otuz dört, otuz beş diye. Şimdiki yıl, son yıl on altı, yüz altmış bir on altı. Ya şu olayı çözemedim. Giderler bu oluyor. Gelirler bu oluyor. Of.
Ha, direkt şimdi çömlek mi isteyecekler? Kil. Kil nereden üreteyim? Burada bir ya da şurada iki, üç üreten üç tane yerimiz olsun. Şu yolun gidişi sorun olmuyor. O da oradan gelip depoya konsun. Şöyle yol uzat. Başka çare yok. Böyle olsun. Sonra şu pazara diyelim ki hani senin dağıtım şeklin farklılaştı. Artık buraya kadar tam sınıra getirmişiz. Böyle ma yani başka çarem yok gibi. Sonra şuna diyelim ki olmaz oraya. Şuna da diyelim. Bir eksi. Sonra şuraya da bir pazar kuralım. Bu da sadece şunu alıp Dur. Hı. Üşüdüm la, hava soğuk. Hadi be. Gelse oradan mallar gelmeye başlasa. Seramik mesela. Seramiği de getirmeye başlayabilirsem işte o zaman adamlar mutlu olacak. Yani şu çok dengesiz. Yani ticaret yapmama izin verse oyun. Oyun bir nevi bana öğretmeye çalışıyor aslında. Kötü bir şey yapmıyor da. Gene yapamazsam, ilk şeyde batarsam olayı değiştireceğim. Yani bir nevi videoyu da yayını da bitireceğim. Farklı bir şeyler deneyip öğrenip gerekirse onları da yayın dışı videoya alırım. Ya bilmiyorum, almaya da bilirim. Ya çünkü bir yandan insanlar geliyor, bir yandan insanlar geliyor. Bir şeyi doğru yapıyorum ama bir şeyi yanlış yapıyorum demek ki. Hmm, ekmek mi yetmiyor? Dur. Peki. Tabii ki yani. Şimdi bir tık daha oldu. Şuralara su gitmiyordu. Su sorununu çözmek üzere miyiz? Ekmek yetiyor mu? Ekmek yeter ama fırın az.
Şuradan yol çek. Servan. Kervansaray. Git şuradan ekmeği al. Buradan ekmeğe ne demem gerekiyor ki? Pazar acaba şuradan ek şeyi alır mı? Almaz. Ekmeği buradan buraya da götür. Bakayım olacak mı? Hadi be, yapabilsek süper olacak da. Tam tarafsız kal. Getir koy yani. Sadece koy. O, o şeyi çözemedim ben ya. O mantığı anlamadım bir türlü. Buraya da git. Şunu dene bir. Buradan ekmekleri al. Şuraya hmm, koy değil mi ya? Onu onu bir türlü çözemedim. Onu bir çözsem var ya. Bir şey oldu ama doğru mu yanlış mı oldu ama olmadı mı bilmiyorum. Ne abi ne bileyim ne oldu ne olmadı ne bileyim ben nereden bileyim ya. Ha, artmaya başladı. Çömlek oranı biraz az. Yani şöyle yetmiyor mal.
Şura, şura, bura, bura. Bence yetecek. Hadi lan. En sonunda başarırsam süper olur. Süper. O aslında dengelemeye başladık gibi. Yani tahmini diyor iki yüz altmışa üç yüz seksen diyor. Hadi be. Saat kaç? Buçuğa kadar yolum var. Hani bir yandan gelen oluyor, bir yandan giden oluyor ama şu çömlek işinden dolayı gidenler oluyor değil mi? Ekmek ve çömlek mi sorun yaratıyor? Oğlum şurada çok aşırı var lan. Yani aşırı ekmek var. Gerçekten üretemiyoruz mu? Yani. Ya ticarete işi dökebilsen aslında ya da oyunda para mantığı olmasa kendi kendine yeter bir süre sonra. Bak gene birileri geldi. Hani bir yerden birileri gidiyor ama bir yerden birileri geliyor. Çünkü bir yerde yetebiliyorsun. Bak gene geldi. Şu en son şey. Yani küçük de olsa yetiyor. Şura mı yetmiyor? Tamam. Bir işçi daha al şuna. Şuna da bir işçi daha al. Belki o yetmiyor harbiden. Evet, iş yükü artıyor.
Hatta şuna da bir işçi. Şuna da bir işçi. Üretimi de arttıralım. Hani yetmezse de şundan bir tane daha yapacağım. Çünkü yetme durumu var artık. Batmazsak eğer yetme durumu var şu an. Şu tahmini gelir yapıyor. Gelir gider. Şu bölüm bir geçsem var ya. Bir üçüncü dağıtıcı daha çıksın. Şuraya, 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 buraya. yüz elli sekiz fark var arada. Aslında o yüz elli sekiz fark da kapanır. Yani yetmiyorsa bir tane daha şundan çömlekçiden yapalım. Tapınağı şuraya inşa edeceğim. Şuraya inşa edemeyiz. Mecbur buraya. Tam şuraya. Ben onu zamanla hallederim. Tapınağı boyunca gider çoğaldı mı yok.
İstediği seviyeye ulaşmak üzere miyiz? Evet. Ekmek konusunda sıkıntı çekiyoruz mu? Hayır. Hadi lan. Neden başarmayalım? Ha, tapınak için. Şuraya. Dur bakayım şu durum ne? Hadi. Evet evet. Önce bunu bir dengeleyelim. Vallahi bitirmeyeceğim. Buçuğa kırk geçeye kadar yolum var. Su şeyi yetmemeye başladı mı? Su olayında bir... Ha, şurada ne? Burası sütsüz kalmış. Süt mü yetmemeye başladı? Oğlum bura full süt dolu. Bir saniye. Bir saniye. Yoksul pazarı. Sütçü. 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 Hmm. Şura. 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 Bura. Bura.